Arkadaşlar merhaba. Bugün süper bir şey oldu ve oyuna yeni karakter Sprout eklendi. Tabi bütün YouTuber'ların hepsi yeni karakter Sprout'u aldım diye video çekmiş. Zaten ben saat öğlen birde uyandım. O yüzden yeni karakter Sprout aldım diye bir video yapmayacağım. Gördüğünüz gibi kupam on altı bin dokuz yüz otuz üç. Yani yedi maçı da üst üste kazanırsam on yedi bin kupaya ulaşırım. Bugün de Sprout'u alıp on yedi bin kupa yapacağız kendisiyle. on yedi bin olunca da kendime küçük bir ödül vereceğim. Onu da videonun ilerleyen kısımlarında görürsünüz. Ayrıca gençler ben yayınlara başlamak istiyorum. Hani herkes Nono'ya geçti ya. Ben de Nono'ya geçebilirim yakında. Eğer bir duyuru falan yapacak olursam Instagram'dan yaparım. O yüzden Instagram berat ali Y T takip edebilirsiniz. Neyse o zaman yeni karakter Sprout'u üç yüz elli taş basarak alıyorum ve son karakterimiz olan oha oha abi beklediğimden daha farklı döndü, onun için oha dedi. Evet, Sprout'u açtık, çok güzel. Buradan da seksen jeton katlayıcımız varmış. yedi maç üst üste birinci olmam lazım ve bu kolay bir şey değil. O yüzden videoya like attıysanız hemen başlıyorum. Evet, şimdi ilk maçımdayım. Oynanışını biraz gördüm internette. Güzel bir karakter gibi yani, ben sevdim açıkçası. Siz ne düşünürsünüz bilmem. Oğlum bir şey değil mi? Herkes Sprout bekliyordum ben. Neden böyle herkes farklı bir şey? Ortayı alsam Bilge, bir dakika Bilge. Abi çok zor vurmak. Ay kendimi geri attım. Of, ne yaptım ben, ne yaptım ben? Abi süperim süperim süperim. Abi hayır, niye kimse bana vurmuyor? Dur, önüme duvar koyuyorum. Aha. Abi hesaplaşmaya kaldık. Ne ara böyle bir şey oldu? Abi kaçma. Kaçma, öleceksin, kaçma. Süperini sevdim şu an ha. Gerçekten süperini sevdim. Lan hadi öl artık. Öl, işte bu kadar arkadaşlar. Hani aşırı pro olduğum için ilk maçı böyle hızlıca kazandık. Bundan altı tane daha yapacağız. Evet, şu an ikinci maçımdayım. Bakalım ikinci maçta da birinciliği. Hadi gidiyorsun oradan. Oradan git. Oradan gitmeye devam et, işte bu kadar. Abi ben sevdim ya. Cidden oynaması biraz zor bu arada. Umarım bu videoyu beğenen herkese Sprout çıkar. Şöyle ikili ikili vuruyorum. Abi bir dakika aslında. Bir dakika aslında. İşte bu kadar. Gençler sanırsam bende bir proluk var ya. <laughs> İkili ikili alıyorum. Abi yedi yaptım. Yanında Jackie var ama Jackie'nin benim için bir tehdit olduğunu sanmıyorum. Çünkü oynamayı bilmiyor. Kankam dur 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 dur. Abi şuna vurmaya devam edin. Şuna vurmaya devam edin. Güm. İşte bu kadar abi. Şöyle git bakayım sen. Ben de giremiyorum. <laughs> Acaba Carl bunun şeyini yıkabiliyor mu duvarını? Onu merak ettim şu anda süperiyle. Evet, Carl'ı aldım. Artık merakımızı gideremez kendisi. Şöyle vursam ona kadar gider mi? Ona kadar vallahi gidiyor lan, oha. Oğlum hareket etsene, tam istenmedik anda duruyor ya, adama bak. Evet, ikinci maçı da böyle kazandık. Şu an karakteri gerçekten çok sevdim. Evet, şu anda üçüncü maçtayım. Önceki videolarda bu arada kırk puan falan kasıyordum. Biliyorsunuz ki bu benim klasik serim. Yeni karakterle şu kadar kupa oldum serisi. Normalde kırk kupa kasıyordum videolarda ama artık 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 yetmiş kupa kasacağım, yoksa çok kısa oluyor ya. Kankam hareket edin daha oğlum. Tam istenmedik anda duruyorsunuz ya. Git buradan. Abi dur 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 dur. Lan oğlum oraya değil la. Abi alabilir miyim bu adamı? Şöyle devam et peşimden, devam et peşimden. Gelmeye devam et. Şuradan gel. Buradan da vurdum. Sana buradan da vurdum. Sana son olarak şuradan. Son olarak olmadı o. İşte bu kadar be. İşte bu kadar be. Abi ben gerçekten dört kere daha yapacağız bunu. Bu arada siz de Sprout'un detaylı oynanışını görüyorsunuz. Çünkü herkes böyle almıştır, iki üç maç atmıştır. İzlemedim kimseyi ama. Yani büyük ihtimal öyle yapmıştır herkes. Bu arada dört kutuya vurabiliyoruz şöyle. Bayağı iyiymiş. Yani dediğim gibi diğer herkes böyle iki üçer maç atacak. Ben yedi tane maç atıyorum kendi videomda. Ve bunu on dakikaya sığdırıyorum. Siz düşünün, bana gelme. Güzel, süper. Abi bir dakika. Ya niye hareket etmiyorsun aga ya? Gençler ben böyle prolara göre hesaplıyorum bunları. Normalde üst kupalarda hareket etmesi lazımdı oraya doğru. Dur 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 dur. Gel buraya. Eninde sonunda öleceksin.
Bak bak bak, normal prolar böyle yapar işte arkadaşlar. Bu Daryl Pro. Şuradan sana bir blok atıyorum. Bak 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 nasıl? Nasıl blokladım? Abi ben çözdüm bu karakteri ya. Ben bu karakteri çözdüm. Sen şuradan... Abi nereye? Ya reis ille gel diyorsun. İlle bunu mu yapayım sana ya? Abi çok rahat birinci oluyoruz bu arada her maç ya. Bakın mesela kırk kupa bıraksaydım şu an çok rahat yapmıştık. Ve daha videonun yarısındaydık. Çünkü ben her maçı kesiyorum baya baya. Bu yüzden artık bu seride yetmiş kupa yapacağız. Abi şimdi sen neredesin reis? Sen <laughs> direkt git. Ya sen kimsin de buraya geliyorsun? Pardon da. Hayır bir dakika yani. Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Aha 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 kapışma kapışma kapışma. Güzel, onu aldık. Üstte de bir adamlar kapışırsa Berat gider oraya doğru. Sen gel. Kankam beni beni alamazsın ya. Beni pardon da. Oğlum siz <laughs> ne yapıyorsunuz ya? Cidden ne yapıyorsunuz ya? Abi bir şey diyeceğim. Yani bu sekiz bit adam sekiz bin kupa. sekiz bit sekiz bin de açılıyor diye biliyorum ben. Öl şurada sen. Yani bu adam git bir. Abi sen sekiz bin kupaya koklayarak mı çıktın? Yani ben onu anlamaya çalışıyorum ya gerçekten. Bu arada karakter cidden zormuş ya. Onu anladım. Şöyle göm. Ölsene artık daha oğlum. Uğraştırmayın beni de gidin ölün daha. Vallahi uzatıyorsunuz ha gereksiz yere. Aha adamı hapsettim. Adamı hapsettim. Şu an çıkmak için güm. İşte bu kadar ya. Adamı oraya hapsettim bildiğin. Süperi çok güzelmiş. Son iki maçımız daha kaldı bakalım. Ah yanımda tik doğdu. Bakalım reis sen direkt böyle bir sen direkt böyle bir elenir misin? Yani bu kadar. Oğlum bayağı agresif bir karakter mi gibi acaba? Çözemedim ben hala şu an. Sen bir tane vur şuna. Sen bir tane onu alabilirsin, sorun yok. Abi hayır. İlk defa bayağı bir agresif savaşa girdim. Yakın dövüşe girdim ilk defa. Ve yakın dövüşte o kadar iyi olmadığını fark ettim. Sakin ol ve peşimi bırak. Oğlum kendimi şuraya kilitleyebilirim, farkındasınız değil mi? Bak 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 kendimi kilitledim şuraya. Ben niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum ama kendimi kilitledim yani buraya. Şöyle denizin karşısına güm. İşte bu kadar ya. Ya basit oyun arkadaşlar ben. Burada biri var mı? Abi bin üç yüz vuruyorum. Kankam vur bir ona. Vur bir ona daha. Ha? Hayır hayır hayır. Franklin Franklin Franklin. Franklin ne yapıyorsun Franklin? Oğlum benim engelime takıldı. Dur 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 dur. Güm. Lan. Abi neredesin? Üstüme gelse bu arada öldüm. Niye üstüme gelmiyor bilmiyorum. Abi Franklin. Franklin öldürdü beni. Ya gerçi dur, Franklin öldüremedim beni ya. Elimden geldiğince kaçarım ben. Elimden ne kadar geliyorsa. Abi hadi bir kere daha. Sabit durmaya devam, işte bu kadar. Abi son maça kadar geldik lan çok hızlı bir şekilde. Gerçekten çok hızlı geldik. altıncı rütbeye çıkardık ve son maçımız olan yedinci maça eğer ikinci olsak bile alıyoruz bu arada. Ama hedefimiz tabii ki de birinci olmak. Bakalım yedi maç üst üste birinci olursak ve şu an ben on altı dakikadır kayıttaymışım. Gerçekten bayağı hızlı bir şekilde çıkarttık bunu da ya. Siz daha büyük ihtimal sekizinci dakikalarda falansınız. Belki de daha gerilerdesiniz. Artık ne kadar kestiğime bağlı ve karakterler iyileşmeye başladı. Aha aha aha. Aga dur dur dur. Abi.
O karşımdaki de şey değil mi? Aynen öyle, Sprout. Biz bu arada birinci seviye Sprout'la kasıyoruz ha. Of of of, nasıl gümlettim herifi. Adamınki birinci seviyeden daha yüksek. Ve şöyle bir dakika. Şöyle dur dur dur. Abi engel attı bana ya. Ulan ben de şuraya engel atsam ne olur? Daha çok engel olmuş olur. Sadece meraktan arkadaşlar bunlar. Ciddi bir oynayış amacım yok şu anda. Sadece meraktan sırf oraya attım ne olur diye. Ve çok kötü engelledi. Oha! Kanka sen ne yaptın? Abi adam best taktik yaptı ya. Pro. Isparta kaldı karşımızda. Arkadaşlar X Sparta ama yani siz X Isparta, aynen Isparta. Isparta dur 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 dur. Isparta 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 Isparta! Yapma bunu. altmış sekiz, evet gençler. Yani bir kupa fazlamız var şu anda. Gördüğünüz gibi on yedi bin bir, oha. O zaman şimdi gençler on yedi bin bir kupaya çıktığımıza göre süper bir insan olduğumuz için. Abi bu arada artık şu güncellemeyi bekliyorum. Şunu uzatın artık, gözünüzü seveyim uzatın ya. Abi ödülümüz şu mega olsun mu o zaman ya? Durun bakayım şu megayı açalım bir on üç lira. İşleniyor, ödeme başarılı oldu. Evet bakalım şimdi bu mega bizim ödülümüz olsun. Hadi bakayım mega. Bir yazmazsan başka ödül daha. İşte budur be. Ama bir dakika ya abi, Sprout'a güç puanı verecek tabii ki de, evet. O zaman Sprout'u şöyle bir yükseltelim. Bu arada dediğim gibi gençler Instagram'dan kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Çünkü yayın yapmayı düşünüyorum. Şöyle beş seviyeye geldi. Biraz daha açalım. Sprout çıkıyor zaten sadece. Sprout gelmeye devam. Başka bir şey çıkana kadar açacağım bu arada. Abi yıldız gücü, aksesuar falan ödülümüz o olacak çünkü bizim bir videoda. Benim amacım Sprout'u yükseltmek değil. Bir tane aksesuar ya da bir yıldız gücü gelmesi. Çünkü istiyorum. Umarım gelir artık. Umarım gelir artık. Ula geleceksin mi? Oğlum niye gelmiyor lan? Bir dakika, Sprout yükseldiyse tamam ya. Sprout yükseldiyse abanmaya gerek yok. Daha altı seviye Sprout'umuz var gençler. Bir tane de büyük kutu açalım o zaman. Sizin şansınıza o da çıkmadı. Siz de şanslısınız arkadaşlar ya. Tek ben değilim. Dediğim gibi gençler takip etmeyi unutmayın. yirmi dakikadır kayıttayım. Toplam kayıt yirmi dakika oldu. Ben şu an yani yirmi dakikadır kayıttayım. Bakalım sizler için kaç dakikalık video çıkartacağım. Yani on dakika olması gerekiyor. Ama sonunu uzatıp mı on dakika yapacağız? Yoksa uzatmadan mı on dakika yapacağız? Böyle gençler şu on dakika olayına pek takmayın ya. Ya ben açık açık neden olduğunu söylüyorum. Ben zaten az video atıyorum bildiğiniz gibi. Ve videolar eğlenceli olsun diye en kısa haline getiriyorum videoyu. Ama bir yerden de para kazanmam lazım. Bu yüzden on dakika yapamadığım videoları uzatıyorum. Ne derseniz deyin abi buna. Para kazanmamız kesinlikle lazım bir yerden. Neyse diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Instagram'dan takip edin. O yüzden başlayabilirim belki canlı yayına. Bay bay. Şu an var ya ekrana şey diye bakıyorum. on dakika olmamışsa eğer en azından beni görerek şey yapın. Siyah ekranı. Umarım on dakika olmuştur.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna daha ototune'u bile geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün sizlerle rapçi beraber beraber arkadaşlar. Yani kim var? Yanımda bugün arkadaşlar kimse yok ama en azından bu videoyu böyle bitirebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün yanımda kimse yok ama arkadaşlar en azından yani böyle bir video yapmam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ya ne diyorum ben? <laughs> Çok itici video, gerçekten çok itici ama ya gençler dediğim gibi canlı yayınlara başlayacağım ya. Canlı yayınlara başlamak istiyorum. Umarım, çünkü param azaldı. Evet, canlı yayın yaparsam para kazanırım.
Canlı yayınlara başlamamı destekliyorsanız arkadaşlar yorumlara şey yazın. Berat canlı yayınlara başlarsan sen adamsın yazın. Tam olarak dediğim şey yazın, tamam mı? Tam olarak bunu yazın arkadaşlar. Neyse, evet hala daha on dakika olmadı, o yüzden biraz daha konuşacağım. Şu an ekranda videolar çıkmış olması lazım. Şu, gerçi şu anda bir dakika, şu anda mı çıktı? Birazdan çıkacak galiba. Şimdi birazdan çıkacak ekranda videolar gençler. Birazdan çıkıyor galiba. Belki de çıkmıştır çoktan ya. Ben ben boş konuşuyorumdur belki. Evet. Kendinize iyi bakın. Merik'le olan videoyu izleyin ya. Merik'le güzel video çektim, izlenmedi ama çok güzeldi video. Kendinize iyi bakın. Bay bay.